Yurttan ve dünyadan voleybol gündemini değerlendirmek üzere birlikteyiz. Set, smaç ve maç programı başlıyor. Kuşkusuz gündemimiz en önemli maddesi Avrupa Bayanlar Voleybol Şampiyonası. Filenin Sultanları bugün Polonya ile karşı karşıya gelecek playoff mücadelesinde. Ağırlıklı olarak bunu değerlendireceğiz. Geride kalan karşılaşmaların değerlendirmesini yapacağız ve Bakü'ye bir bağlantı gerçekleştireceğiz. Ömer Yavru bizi bekliyor. Ama tabii ki her hafta olduğu gibi stüdyomuzda Osman Oraner bizimle birlikte değerlendirmelerimizi onunla yapacağız. Rehberimiz o olacak. Osman Hocam saygılar.
Çok sağ ol, sağ ol. Çok iddialı bir laf rehber. Ben sadece kendi fikrimi söylüyorum.
Reh...
Maçların durumlarına veya skorlara göre, oynanan oyuna göre.
Re... Rehbere ihtiyacımız var ama. Çünkü anlamakta biraz zorluk yaşadık. Özellikle Rusya ve Bulgaristan maçlarında ve bir sette Ukrayna karşılaşmasında.
Aynen. Evet.
Bu yüzden özellikle rehberliğiniz var.
Aynen.
Ama şöyle kısaca bir hatırlatalım bugün. Polonya karşısına çıkacak millilerimiz. Saat on yedide başlayacak karşılaşma T R T Spor'dan naklen yayınlanacak. Eğer kazanırsak çeyrek finale yükseleceğiz ve rakibimiz Rusya olacak.
Azerbaycan ve Gürcistan ortaklığında düzenlenen Avrupa Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nda grup maçları tamamlandı. Filenin Sultanları Rusya ve Bulgaristan yenilgilerinin ardından C grubundaki son maçında Ukrayna ile karşılaştı.
Sert bir smaç, top dışarıda ve ikinci set tamamlanıyor.
Yenen takımın bir üst tura çıkacağı zorlu maçta Türkiye, Ukrayna'yı üç bir ile geçerek playoff oynama hakkı kazandı. Milliler çeyrek finale çıkmak için Polonya ile karşılaşacak. Bakü Ulusal Jimnastik Salonu'nda saat on yedide başlayacak mücadele T R T Spor'dan naklen ekranlarda olacak. Azerbaycan, İtalya, Rusya ve Sırbistan grup lideri olarak doğrudan çeyrek finale adını yazdırdı. Milliler Polonya'yı elediği takdirde grupta ilk maçta yenildikleri Rusya ile çeyrek finalde yeniden karşılaşacak.
Zorlu karşılaşmalar bizleri bekliyor. Filenin sultanlarını bekliyor. Onlardan en iyisini alacağımızdan, onlardan en iyisini izleyeceğimizden eminiz. Şimdi karşılaşmaları değerlendirelim istiyoruz. Kısa süremiz içerisinde önceliği tabii e, pro, maç sırasına göre Rusya karşılaşmasına verelim. Ben Rusya karşılaşmasında kaybettiğimize çok şaşırdım açıkçası.
Evet, bence de. Ee, bir defa bizim takımımız burada şampiyon olabilir mi? Olabilir. Bunu kim şey yapabilir? Hayretle karşılayabilir? Hiç kimse şampiyon olabilir. Gruptan çıkamayabilecek hale gelmiştik. Bu da olabilir. Çünkü diğer takımlar da çok iyi. Dolayısıyla bir defa Avrupa Şampiyonası'ndan bahsediyoruz. Küçük bir Mini dünya şampiyonsu diyelim. iki üç takım hariç. E, dolayısıyla hepsine açık, aynen hepsine açık olmamız gerekiyor.
Zaten en iyileri Rusya, Sırbistan burada.
Yani her türlü şarta. Bir defa şunu şey yapalım. Yani elimizde Neslihanlı, Natalili, işte Baharlı, Özlemli vesaire öyle bir kadro yok.
Özlemli.
Güldenli öyle bir kadro yok. on dört, on dört senedir yorulmuş.
Ne var peki elimizde?
Neslihan'ı da yora yora bitirmiş. Ee, şu anda işte ufak tefek sakatlığıyla uğraşıyor omuzu. Ee, şu anda elimizde hani ben kafa olarak tam hazır olduklarını düşünmediğim bir gözde diyelim. İşte ufak tefek sakatlıklardan çıkan, özel hayatında işte boş aradaki şeyde Grand Prix'de e, evlenmiş vesaire bir özel hayatına e, yön vermiş, şekil vermiş, çok önemli kararlar vermiş sporcular var, insani duygular var bir defa yani. E, bütün hayat voleybol üstüne dönmüyor, dönmemeli zaten. E, acıları var, babalarının hasta, şu anda hala hastanede olanlar var, vefat edenler var.
Değerlendirirken bunları da göz önünde tutalım istiyorsunuz.
E, yani bunları yaşıyor bu insanlar. Bu çocuklar robot değil ki. Yani seviniyor, üzülüyor, çok mutlu oluyor, çok çok mutsuz oluyor, e, çok sevdiği insanları kaybediyor falan vesaire. Yani sakatlıkları oluyor, yorgunlukları oluyor. Yani bas düğmeye çalışsın, işte devam etsin, öyle bir şey yok yani hayatta.
Robotlarla robotlarla e, oynanmıyor bu oyun. Onlar da robot değil diyorsun.
Yani bunlar insan kardeşim. Yani bunlar iki bin üçten beri, Filenin Sultanlarından beri bu işi götüren çocuklar. Yıldız milli, genç milli, A milli, yani bütün kategorilerde. Bir defa şuna katılmıyorum. Hani ya işte artık hırsını kaybetti, işte burada kendi aralarında bir takım çekişmeler var falan. Milli formayı giymiş ve giyen hiçbir Türk, hiçbir insan, e, kendi arasındaki iç hesabı falan buralara yansıtmaz. Veya hırsından bir şey kaybetmez. Bismillah der, sahaya çıkar, ne gerekiyorsa yapmaya çalışır. Hiçbir antrenör de ben milli takımdayım, yok eşimdi falan, bunlar çok büyük ayıplar. Yani Bahar Tokso, e, Guidetti olmadan önce milli takımın en iyi oyuncularından değil miydi? Türk milli takımına, Türk voleyboluna en iyi hizmeti yapan oyunculardan biri değil miydi?
Eş kontenjanından mı seçildi milli takıma yani?
Bu çok büyük ayıp bunlar. Yani bunlara hiç gerek yok yani.
Böyle şeyler mi söyleniyor?
Hiç.
Nedir siz bunu özellikle vurguladığınıza göre?
Evet, e, var. Ca- camiadan da var, sosyal medyada da var. Bunları bıraksınlar. Yani bunlar çok değerli. Bir defa bu kadro alternatifsiz. Onu net söyleyeyim. Belki bir tane iki tane oyuncu oynayabilirdi. O da çok çok önemli değil. Üç libero olmaz, iki libero olurdu. Onun yerine bir tane daha genç oyuncu veya bir smaçör veya bir orta adamı olabilirdi. Bunlar hep konuşulabilir ama artık şu anda elimizdeki kadro bu. Buna gitmek lazım.
Rusya maçında neden yenildik peki?
Şimdi ya Rusya bir defa zaten kaç kere şampiyon olmuş.
on dokuz.
<laughs> Yani konuşmaya gerek var mı? E, bunlar bir ekol, ekol.
Yavaş sesle yavaş sesle söyleyince de on dokuz.
on dokuz bağıra bağıra diyorsun.
Yani, yani bağırarak söyleyince de on dokuz.
Şimdi bütün olimpiyat şampiyonunda var mı?
Ama on dokuz.
Dünya şampiyonunda var mı? Grand Prix'de var mı? Bir ekolden konuşuyoruz. En iyi oyuncuları orada mı? Dünyadaki sayılı. Evet. Şimdi bir defa elimizde çok önemli bir rakip bu yani.
Biz iyi attığımız sürece servisi, iyi attığımız sürece, etkili attığımız sürece ve havaya kalkan topa antrenörün dediği gibi vurduğumuz sürece, bir tane molada Guidetti dedi ki benim dediklerimi yapmaya çalışın. Kendi kafanıza göre değil. Herkes bir şey yapmasın.
Bunu demek zorunda kaldıysa
Yani bunu hatırlatıyor, düşün. Şimdi dolayısıyla öyle bir an geliyor ki bu olabilir yani, içgüdüsel bir saniyeden daha kısa zamanda karar veriyor pasör. Guidetti'nin istediği yere atamayabilir o topu. E, smaçör istediği yere vuramayabilir top istediği gibi gelmezse vesaire. Onu hatırlatıyor, düşün yani. Orada maç anında bin tane olay dönüyor yani. Bin tane duygu yaşanıyor. Dolayısıyla e, biz servisi çok iyi attığımız ve kalkan topa Guidetti'nin dediği gibi vurduğumuz sürece biz burada hiçbir sıkıntı çekmeyiz. İki, e, bir tek şey var. Bu dediğim gibi elimizdeki bu alternatifi bana göre olmayan kadronun doğru mu kullandık yoksa hatalı mı kullandık? Mesela var bence, bence mesela Güldeniz Hande ile başladık Bulgar maçında beşinci sete.
orada bir şüphe var mı? Evet.
Bahar ön ortadaydı. Bir pozisyon sonra Hande arkaya geliyor. Baş smaçör pozisyonunda oynuyordu. Hande arkaya geldi. Neriman dörtte pasör çaprazı başladı. Güldeniz öne geldi. Bakın manşeti en kötü oyuncumuz Hande arkaya geliyor. Riskli olan oyuncumuz, genç oyuncumuz arkaya geliyor. beşinci sette bir pozisyon sonra ikide başlıyor. Güldeniz de en kısa oyuncumuz dörde geliyor. üç pozisyon önde oynuyor. Yani biz blok olarak zaaflı oyuncu olarak Güldeniz'i dört numarada oynatıyoruz.
Önde.
Karşı tarafın iki. Arka, evet, arkada da Hande ile manşet almaya kalkıyoruz. Naz e, arka oyuncu arkadan kaçıyor. Bir tek Neriman kalıyor. Şimdi buralarda hata yaptık mı yapmadık mı esas konuşmak lazım. Ee, şey yok, Gülbahar yok, şey pardon, e, Kübra yok, e, Neriman yok, Gözde yok. Şimdi bunları yani çok böyle bir anda hani Guidetti'de benim sadece eleştireceğim bu var. Bunu mesela Rusya maçında da yaptı. Ee, ama çok enteresan. Diğer takımlara bak mesela altı başlıyor bitiriyorlar. Aşağı yukarı işte ikili değişiklik yapıyorsa yapıyor. Bir tanesini hücumda ağırlıklı oyuncusu varsa onu kullanıyor vesaire. Bizde ya Guidetti her set neredeyse adam arıyor. İş yapacak, o puanı alacak. Bir puan için adam arıyor. Bir puan için. Şimdi ben de teknik adamım yani. Sadece onu eleştireceğim bu var. Yani elimizdeki malzemeyi doğru seçilmiş bir kadro bu bana göre de. Ee, ama doğru yerde kullanıyor muyuz? Yani beş numarada Güldeniz'i, iki numarada Hande'yi başlatıp Bulgar maçına. Bir pozisyon sonra Güldeniz'in üç pozisyon önde oynadı. Çünkü iki tur gelecek öne. En kısa oyuncumuz blokta önde üç pozisyon altı pozisyon kalıyorsa Hande ile manşet riski olan oyuncuyla, acemi oyuncuyla arkada başlıyorsak burada bir sıkıntı var demek. Buralarda hataya düşmemesi lazım. İşte
Neyi düşünmüş olabilir?
Valla o anda iş yapan takım buydu. Güldeniz girdi, manşet aldı, işte iki üç tane top kullandı vesaire ama yine söylüyorum bir seksenlik oyuncularla Güldeniz, ben iki bin üçte benim Yıldız Milli Takımı'nda oyuncumdu. Birinci maç libero şey oynadı smaçör, son üç maçı libero oynattım. Güldeniz'in tarihinde ilktir ve sondur. iki bin üç senesi, on dört sene önceyi konuşuyoruz. Libero şey oynayamazsın dedim. O gün orta oyuncu olan Merve Dalbeler şu anda libero, Fenerbahçe'de libero, milli takımda libero. Orada libero ile değişiyordu. Şimdi bakın dünya nereden, olaylar nereye geliyor. Dolayısıyla bizim elimizdeki e, smaçörler böyle olmamalı. Yani artık hep hatırlatıyorum, bir doksana yakın boyunda kuvvetli, havaya kalkan topa bir tek Neriman var. Daha önceden ne fark ediyordu? Neslihan vardı. Altı pozisyon vuruyordu, bir de götürüyordu bizi. Sıkıştığımız zaman. Arada Neriman, arada Gözde, işte Eda vesaire dediğimiz zaman bir takım bütünlüğü oluyordu. O zaman bir işleyen çark oluyordu. Şimdi ne var elimizde? Neriman var. Gözde aksadı. Hem manşette hem hücumda. Yani olabilir mi? Olabilir. Yani dünyanın sonu değil. Gözde'yi dışlayacak halimiz yok. Milli takımın kaptanı
Zaten asıl mesele hani o aksıyorsa hemen aksayanın yerini bulmak.
yerine aynen işte Guidetti de bunu arıyor. Bunu yapmaya uğraşıyor.
Bu grup maçlarını bu arayışla e, değerlendirmiş olabilir mi?
Şimdi aynen aynen.
Şimdi çünkü şöyle, grup maçları sanki bitti, turnuva bizim için şimdi gerçekten başlıyor gibi bir hava var. Öyle algılıyorum ben. Bilmiyorum, yanılıyor muyum?
Yok, şimdi öyle şöyle denebilir. Tabii ki biz Grand Prix'de oynamadığımız için bunların hazırlığı da bir nebze burası oldu. Antrenman gibi diyeyim yani. Burası oldu. Ee, iyi bir hazırlık döneminden sonra işte o maçlar bize, yani dediğim gibi deniyor adam. Yani o kadar çaresiz kalıyor ki ben çok iyi anlıyorum onu yani. Onu değiştiriyor, öbürünü sokuyor, başkasını değiştiriyor vesaire. Elinde adam kalmıyor. İkili değişiklik gibi. Yani altı tane oyuncu değiştirme hakkınız var. üç oyuncuyu değiştirip sokabilirsiniz. İkili değişiklik yaparsanız bir tane oyuncu değiştirip sokabiliyorsunuz. Üç kişi aksıyor o anda. Yani Gözde mi? Hande arkada riskli pozisyonda, önde Gözde mi? Yoksa Polen mi mesela veya Meryem mi veya pasör mü? Ya sakatlık olursa? Ya bütün hepsini düşünmek zorunda. Öyle bir tane konu değil. Yani ya niye topa vuramıyor takım diyor. Veya Naz niye kötü oynuyor? E, manşeti getiremezsek Gözde'ye bakıyorsun, belki tarihindeki en kötü manşet karşılaması. Neriman aşağı yukarı iyi, aynıdır. E, Hande yani istediğimiz kadar mı? Liberomuz istediğimiz kadar mı? Gizem çok sakattı, oynayacağı belli değildi. Onun için üç libero gitti. Bir smaçör veya orta adam eksik gittik. Mesela üç tane orta oyuncumuz var. Biri Allah korusun sakatlansa iki tane kalıyor. Oynayacak ilk altı. Üçüncüsü yok. Düşünebiliyor musunuz? Yani bunlar hep risk.
Dört olmalıydı.
Bunları bile riske ediyor yani Guidetti. Ona rağmen yani Guidetti bilmiyor mu? Üç tane libero ile gidilir mi oraya?
E mecbur. Yani A planı, B planı, hatta adam C, D'yi yapıyor şu anda yani. Ve şimdi bak, haksızlık yapmayalım. Almanya ile burada milli takıma karşı oynarken Guidetti iyi değil miydi? İyiydi. <laughs> Hollanda ile iyiydi. Vakıfta yaptığı işler yani en iyi oyuncular.
Bulgaris- Bulgaristan'la e, işte dünya şampiyonasına gitme e, aşamasında çok önemli karşılaşmalar yaptık. Orada iyi değil miydi? İyiydi.
Yani şimdi Guidetti'yi artık yargılama falan öyle bir lüksümüz yok yani.
Bize de e, bize güvenin, bize güvenmeye devam edin daha doğru ifadeyle.
Aklımızı
Bize güvenmeye devam edin şeklinde bir mesaj yayınladı sosyal medya hesabında.
aynen ben konuşuyorum. Tabii tabii ben konuşuyorum da. Yani hakikaten çok zor geçiyor. E, hayatının en zor şeyleri diyor yani maçları diyor. Sorumluluk aldık diyor. İnşallah iyi olsun diyor falan ama e, şey değil. Bizim hemen şeye döneyim teknik olarak. Rusya veya Bulgaristan diye ben düşünmüyorum. Veya Ukrayna diye düşünmüyorum ki en zor maçımız Ukrayna'ydı.
Neden?
Bizim ne yaptığımız önemli. Rakip değil. Ruslarla Ukraynalıların veya Bulgarların ne farkı var birbirinden?
Hiç.
bir doksan ortalamalı, havaya kalkan topa kuvvetli vuran, ortaları, teknikleri biraz daha zayıf.
A- aşağı yukarı aşağı yukarı aynı oyunu oynamaya çalışıyorlar zaten.
Öyle değil mi? Fizik olarak bizden daha üstün. Yani bir doksanlık oyuncu smaç gücüyle, vücut gücüyle, fizik gücüyle smaç vuranlar, biz de bir seksenliklerle vuran takımız. Tekniği daha iyi takımız. Bunu kullanabiliyor muyuz işte? Yani teknik özelliğimizi kullanıp iyi servis at iyi servis atacağız.
Nasıl kullanabiliriz bunu?
Neslihan, tabii Neslihan'dan sonra smaç servis atanımız var mı?
Birincisi bu. E, manşet alacağız.
Tabii. Neslihan'dan sonra smaç servis atanımız var mı? Yok. on dört sene olmuş ya, on beş sene. E beş senede altyapı yok ama yirmi senedir Neslihan'dan sonra smaç servis atan oyuncu getirmemişiz. Naz'ı artık yaşı geçiyor diyorum. Yerine koyacağımız pasör var mı? U yirmi üçte gurur duyduk, dünya şampiyonu. Nursevil orada pasör çapraz oynadı. Naz'ın yerine gelebilecek uzun pasörlerden. Bu kadar sene hazırlamışız, yirmi dört yaşında. Yani bak bir şeyleri çok güzel kazanıyoruz, gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. Ama kaybettiklerimiz veya neye mal oluyorsa bunları da gözden kaçırmamamız lazım. Şimdi smaç servis atanımız yok. İyi servis atanımız yok. Çok kolay, çok yumuşak servis atıyoruz. Bunun yanında bir de servis hatası yapıyoruz. Bunun yanında bir de servis hatası yapıyoruz. Ben şeyi söyleyeyim. Çok basit. Bulgar maçı kaybettiğimiz. ona beş galibiz, on beş on üç galibiz. ona beşten on beş on üç. Ondan sonra on beş yirmi iki mağlubuz. on sayı nasıl dokuz sayı aynı pozisyonda kaybedebiliriz?
O seri inanılmazdı gerçekten, hatırladım.
Yani nasıl kaybedebiliriz ya? dört kişi oynar milli takım yine kaybetmez. üç kişi oynar yine kaybetmez. Yani bu bir. İkincisini söyleyeyim. İkinci hatamızı söyleyeyim. Bizim oynadığımız E, Ukrayna dördüncü set çok sıkıntılı geçti.
Kazandığımız set.
Evet.
Maçı kazandığımız set.
Evet evet Allah korusun iki iki olursa yani çok sıkıntı.
Maçı getiren set. Ne olabileceği zaten e, Ukrayna'da böyle yapıştı mı bırakmayan nitelikte bir takımdı.
Bravo. Bravo. Neriman'ı arkada çıkarttık. Simge'yi soktuk. Üçüncü liberoyu soktuk.
Üçüncü libero, evet.
Manşete. Güzel. Tek topa vuran oyuncumuz. Yani bunları ben konuştum da Guidetti. Antrenör olarak konuştum yani dost olarak. Onu çıkar, Simge'yi soktuk. Manşet alıyor mu? Onu atmıyorlar zaten. Zorladığı ön oyuncularımız, smaçörümüz. Peki. Hande ile Polen değişti. Ona da alçak top atıyoruz. Hande'ye rahat atacaksın ki o kuvvetli vuracak. Polen gibi çabuk değil. E şimdi Hande'nin pasıyla Hande ile oynamıyoruz. Polen'in pasıyla Hande'yi kullanmaya çalışıyoruz.
Hmm, anladım.
Bu da bir aksaklık. Peki son üç dört topu e, yirmi bir yirmi bir oldu.
Biliyorum.
on dokuz on bir galipken. on dokuz on bir galibiz.
Bu, bu seriler e, neden oluyor?
Yani tam
Bunu e, konuş, bunu sizden alacağım. E, şimdi Bakü'ye bağlanıyoruz. Ömer Yavru bizi bekliyor. Hemen ondan e, takımlarımızla ilgili, takımımızla ilgili son haberleri alacağız. Karşılaşma ile ilgili son haberleri alacağız. Bakü'deki T R T ekibinden Ömer Yavru şöyle hakim bir noktada. Demek ki tüm şampiyonada hakim olduğunu varsayıyorum bu güzel noktadan bizimle ba- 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 bağlandığına göre. Aktar bize o zaman.
Hemen aktaralım. Biraz mecburiyetten oldu sevgili Faruk Mutkan. Çünkü fırtına niteliğinde bir rüzgar ve hafif hafif yağmur var. Belki hissediyorsunuzdur ekranımızda. Bunun için biraz korunaklı bir yerdeyiz ama hakim olmaya çalışıyoruz dediğiniz gibi. O zaman önce şöyle hemen şampiyonadan, turnuvadan haber vereyim. Çünkü ilk playoff maçları oynandı. Yani çeyrek final ilk şeyler, ikililer belli oldu. Dün Hollanda Hırvatistan'ı üç sıfırla geçti. Belarus da Çekya'yı üç iki'yi yendi. Böylece yarın İtalya Hollanda saat on yedide ve Sırbistan'da Belarus'ta saat on dokuz otuzda karşı karşıya gelecek yarı finale çıkmak için. Hemen küçük bir hatırlatma yapalım. Gruplarını ilk sırada tamamlayan, lider tamamlayan ekipler direkt çeyrek finale yükselmişlerdi ki İtalya ve Sırbistan bunlardan ikisiydi. Rusya ve Azerbaycan da diğer ikisi. Şöyle ki biz de bugün Polonya ile karşılaşacağız e, saat on yedide. Eğer dileğimiz o yönde tabii ki. Polonya'yı geçtiğimiz takdirde Rusya ile karşılaşacağız çeyrek finalde. Bu maç yarın saat, e, özür diliyorum, yarından sonra on dokuz otuzda Bulgaristan Almanya galibi de Azerbaycan'la ev sahibi ekiple karşılaşacak. E, Bakü'deki Ulusal Jimnastik Salonu'nda oynanıyor maçlar. E, şimdi hemen milli takımımızla ilgili birkaç not iletelim. Dün e, yaklaşık iki iki buçuk saat süren bir antrenman yaptılar. Azeryol Bakü Voleybol Salonu'ndaydı e, antrenman. E, orada biz de e, gözleme şansı bulduk. E, antrenmanı izledik. iki üç oyuncumuzun sıkıntısı olduğu bilgisi var. E, onların tedavilerini sürdüğü ama maça çıkacakları yönünde bilgi geldi.
E, ve bugün sabahta e, son bir antrenman yaptılar, yaklaşık bir saat süren. E, artık maç saatini beklemeye başladı ekibimiz Polonya karşısında. E, tabii stüdyoda detaylı olarak siz konuşuyorsunuz ama benim elimde de birkaç istatistik var. İzninizle onları paylaşmak istiyorum. E, Polonya'nın e, en önemli silahı olarak gözüken Malwina Smarzek e, hem skorer listesinde hem smaçör listesinde birinci sırada yer alıyor. E, bu listeye, bu istatistik listesine baktığım zaman da e, Türkiye adına Neriman Özsoy'u görüyoruz. E, onuncu sırada e, Neriman. Yalnız e, blokçularda iyiyiz. E, Bulgar takımından Ruseva e, blokta en iyi isim olarak birinci sırada yer alırken Kübra ile Eda e, iki ve üçüncü sırayı paylaşıyor. E, Polonya'dansa sekiz ve onuncu ve on üçüncü sırada isimler görüyorum. Dolayısıyla e, file önünde hayli çekişmeli bir, zorlu bir mücadele olacak gibi geliyor. Bizim dışarıdan görebildiğimiz kadarıyla e, siz daha iyi stüdyoda bunu tetkik edeceksinizdir e, tabii ki. E, dileriz bu küçük ufak tefek sakatlıkların e, milli takımımıza yansıması olmaz. E, çünkü edinebildiğimiz kadarıyla e, file üstü için e, önemli isimler Kübra ve e, Neriman'ın ufak tefek sakatlıkları var. E, deplas, e, turnuva e, maçları oynamak hayli sıkıntılı. Hem e, süreç uzun e, hem de biz e, en son maçı oynadık. Grupta Rusya'yla en son maçı oynadık. Ertesi günü ilk maçı oynamıştık Bulgaristan'la. E, bu da tabii e, takım üzerinde ciddi bir yorgunluk yarattı. E, stüdyoda duyabildiğim kadarıyla konuştuğumuzda ek olarak izninizle e, inişli çıkışlı grafiği sordum ben. Özellikle e, maç içinde e, siz de altını çizdiniz. Ukrayna maçının son seti özellikle neredeyse yüreğimiz ağzımıza geldi. O anten hatasını e, Guidetti yakalamasaydı e, yirmi üç yirmi üçe geliyordu maç. Neyse e, yirmi dört yirmi dörde geliyordu, özür diliyorum. yirmi beş yirmi üç bitti. E, ve üç bir ile kazandık ama maç içinde çok ciddi iniş çıkışlar olduğu konusunda e, konusuyla ilgili konuştuğumuzda e, çok toplantı yaptık. Bu konuları konuştuk. E, moral motivasyon olarak hazırız e, ve bunu en aza indirgemeye çalışıyoruz dedi. Guidetti ile e, ufak bir konuşma şansımız olduğunda e, o da e, Ukrayna maçının hani kazanımı ne, en önemli noktası ne diye sordum. E, iki buçuk set çok iyi oynadık dedi. E, ve bunu değerlendirmemiz lazım, bunu yaymamız lazım dedi. E, dolayısıyla saat on yediyi e, beklemeye başladık biz de. Şimdilik aktaracaklarımız Bakü'den bu kadar.
İşte mi çıkıyoruz? Teşekkür ediyoruz Ömer Yavru. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Tüm ekip arkadaşlarımıza da orada. Size de kolay gelsin. Ee, son süre dakikalarımız artık bizim de şu Polonya karşılaşmasını değerlendirmemiz lazım.
Evet.
Kısaca Ömer bahsetti. Çok önemli bir smaçörleri var. Ee, hatta iki smaçörleri var.
Bir tane. İki tane de bir buçuk diyelim. Benim kitabımda yani diğer smaçör şey değil. Hani bir Rusların, bir Bulgarların daha iyisi değil veya Ukraynalıların.
Farklı mı oynuyorlar bu defa?
Pasör çaprazı aynı aynı aynı.
Yüksek, yine hızlı oynuyorlar.
Aynı. Biraz daha aynen öyle.
Yine fileye yakın, yani file düzlemine yakın oynuyorlar şeklinde.
Ee, aynen. Bana göre bana göre e, pasör çaprazını durdurduğumuzda e, konu bitecek. Orada şöyle rahatım.
Dedi ya arkadaş, istatistiklerde orta oyuncular işini yapıyor diye. Zaten orta adamlarımız, blokörlerimiz işi yapıyor. Hatta hücumda da puan kazanıyorlar. Yani sekiz top atıyorsun, sekizde altı öldürmüş mesela. on top atıyorsun, onda dokuz öldürmüş.
Hmm.
Yani biz orta adamlarımızı ne kadar çok devreye sokup kullanabilirsek köşeler de o kadar rahatlayacak zaten. Nefes alacak.
Smarzek son o kaybettikleri Azerbaycan maçında düşük yüzdeli hücum etmişti ayrıca. Belki öyle bir gününü de yakalarsak
Azerbaycan seyirci gazıyla şu anda oynuyor. Azerbaycan normalden yüzde kırk daha iyi. Yani on topun dördünü seyirci şeyiyle alıyor. Tabii bu arada
iyi servis atmışlar. Ya daha doğrusu serviste çok hata yapmışlar ama asıldıkları belli oluyor.
evet. Biz bir şeyi daha söylemiyoruz ama şu anda hakem facialarını hiç konuşmuyoruz yani.
O Sırbistan, Sırp, Sırp hakem dış, a, a, anti, antenin dışından çıkana içeride kararı çıktı, itiraz edildi.
Hakemler bizden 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 aldılar maçları. Tabii. Neden yapıyorlar? Çünkü biz daha kuvvetli rakibiz. Bu kadar basit. Bak başka hiçbir sebebi yok. Bize ne düşmanlar ne şeyler. Biz sahada finale gidersek, yarı finalde karşılaşırsak o takımlarla, biz onlardan daha iyiyiz. Onlara daha kötü bir rakip oluruz, sıkıntı yaratırız. Onun için de biz de oynamak istemiyorlar.
Geçen milli takımımızın menajeri Pelin Çelik Emniyetli, eski pasörümüz.
Konu bu. Hmm.
iki bin üç Avrupa Şampiyonası'nda da vardı.
Evet, çok severim.
Evet, ben de ben de.
Çok severim. Çok yürekli bir oyuncu.
Çok. Ee, ve o şöyle bir ifade kullandı. Rusya'yı grupta değil de, ilk maçta değil de çeyrek finalde, hatta yarı finalde yakaladığımızda ben yenme ihtimalimizin daha yüksek olduğunu düşünüyorum dedi. Böyle bir ifade kullandı.
Ben üç sıfır yeneriz diyorum. Ben biraz daha iddialı konuşayım yani.
Polonya'ya geçelim.
Ben ondan sonraki hepsinde yeneriz diyorum.
Yarı finaldeyiz diyorsunuz.
Yani bize bak, bir daha söylüyorum. Bize kendi şu anda kendi rakibimiz kendimiziz. Ufak tefek hastalıklar, işte üzüntüler, sıkıntılar falan bunları konuşmuyoruz. Bunları aşarsak Allah başka sıkıntı vermesin yani sakatlık. Biz eğer kafamızda bu işi bitiririz dersek, Bismillah deyip de sahaya çıkıp hakikaten konsantre olup oynarsak hiçbir şey olmaz. Yani bizim rakibimiz kendimiziz. Yani o Ruslar, Bulgaristan, İtalya falan, Polonya. Yani tabii ki iyi rakipler. Biz daha iyi bir takımız. Daha iyi bir kadroyuz.
Şu ana kadar o performansı ortaya koyamadık diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii Avrupa Şampiyonası'nda iki tane iyi takım var, tecrübeli. Biri Bulgaristan, biri Türkiye. En tecrübeli. Şu anda yaş olarak, oynamışlık olarak bir arada vesaire en tecrübeli iki takım var.
Teşekkür ediyoruz katkılarınız için, aydınlattığınız için, bize rehberlik verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Başarılar diliyorum.
Başarılar diliyoruz filenin sultanlarına. Bu akşam saat on yedide Polonya ile karşı karşıya geleceğiz. Playoff turunda ve bu turu geçtikten sonra yolumuza devam ediyor olacağız. Umudumuz bu yönde, beklentimiz bu yönde. Sözleri var çünkü bizlere, madalya sözleri var çünkü milli takımımızın. Bu sözü tutacaklarına dair inancımız tam. Saat on yedideki bu karşılaşmanın naklen yayını sizlerle birlikte olacak. T R T Spor ekranlarında Osman Oraner'e teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yayınlarımızla birlikte olmayı diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.